Gülen Ada. Yazan Halikarnas Balıkçısı. Kimi insan para pul budalası olur, kimisi keşif ve icat meraklısı. Bazısı da musiki aşığı. Deli Davut ise adalar kara sevdalısıydı. Denizin bu deli divanesinin gözünde hep adalar tüter, adalar titrerdi. Tan yeri ağrırken adalarla beraber uyanacağım diye çok geceler göz yummazdı. Gecenin boşluğu ile örtülü duran deniz rüyasına dalmış derin derin uyurken, tan ışığını yükselten kapan adalar, Arşipel'in o kopkoyu çelik mavisinde sanki şafak parçaları gibi parlar ve Davut'a ta uzaklardan göz kırparak koyunlarında bir yeni gün daha yaşanacağını ona gün doğmadan müjdelerlerdi. Bunu gören Davut dünyaya yeni gelmişe dönerdi. Kuş uçmaz, kervan geçmez dağ başlarında gerili duran telgraf tellerine rüzgar deyince tellerin uzun uzun inlemesi gibi Davut'un da gönlü titreye titreye ışığa ve açıklıklara uyanır, gözleri yüreğinde duran, vuran sevinçle harlardı. İşte o zaman artık içi içine sığmayan Davut, limanda uyuyan kayığının demirini hırçın hırçın koparıp atar ve adından da sanından da özel kişiliğinden de soy- soyunarak salt hür gönül Neptün'ün Amfitrit'i çağıran sesinin hızıyla adalara doğru fırlar ve Arşipel'in cam mavisi dalgalarının uçan yelelerine uzun bir bayrak, bir koro gibi yapraklanan gülüşünü katardı. Ne var ki Deli Davut Arşipel'in sayısız adaları arasında yol uğrağı olmayan ücra bir yerde asıl Gülen Adanın vurgunuydu. Deli Davut Gülen Adaya doğru fırlarken ada sanki onu karşılamak için kalçalarına kadar denizden kalkardı. Deniz adayı fır dolayı sarar, hem köpükleri hem de çırpıntılarıyla onu gıdıklardı. Salınan ağaç, savrulan dal ve yapraklarla şakrakada, delişmen saçlarını çalkalayarak katıla katıla gülerdi. Ne var ki kendi ışığı içinde gizlenen güneş gibi ada parlayan ışığında kaybolur, koca enginde ufuktan ufuğa çınlayan gülüş olurdu. Adanın ta açıklarından çınlayan gülüşü ile Deli Davut'un denizden gelen gülüşü, birbirine gönül verenlerin karşılıklı uzatılan kolları gibi kavuşarak çekerler, adeta dudak dudağa gelirlerdi. Zaten her şey, deniz, dalga, köpük, kaya, ağaç, dal, kök ne varsa, pembe bir camdan geçen bir bakış gibi o gülüşten geçerek hep şenlenir, gülerdi.
Gülen Adanın nerede başlayıp nerede bittiği hiç bilinmezdi. Çünkü adanın kıyıları ve bağrı denizaltı mağaralarıyla ve denizleriyle oyuk oyuktu. Adanın deniz altındaki koridor ve tünellerinden giren dalgaların suları, kuytu bir yerde sevişiyormuş gibi koyun koyuna fırıl fırıl girdaplanırlar, birbirlerine bir şeyler fısıldayıp anlatırlar, sonra birdenbire çıldırasıya sevindiren bir müjdeyi duymuşlarmış gibi havaya bir pırlanta sütununa benzeyen bir gülüş şelalesi fırlatırlardı. Sular iç içe eben kuşakları yaparken ürkek çığlıklar duyulurdu. Sular yine adaya dökülürdü. Paniğe tutulan sular kendilerini uçurumdan aşağı atarlardı. Sanki edepsiz olan su perilerine sataşıp çimdiklemişti. Duyulan çığlıklar onlarındı. İzmir'in Büyük Kaliferni şirketinin ünlü eksperi Murat Kocadağ, Deli Davut'a "Bana bak, Gülen Adayı biliyor musun? Bu ada nerededir?" diye sordu. Deli Davut'un cevap olarak kolay ve geniş bir kavisle havada gezdirdiği eli, sanki adanın sınırlarını dört bucağa fırlatıyor ve adaya dolaylarından tamamen hür bir varlık veriyordu. Eksper, ada ne yapar, güldüğünü söylüyorlar, sahiden güler mi diye sordu. Deli Davut, fırlattığı bir topu ata tuta yapayalnız oynayan bir çocuk gibi gülüşünü fırlatarak denizlerde tek başına oynar dedi. Eksper bir motor kiraladı, kılavuzluk edecek olan Davut'un kayığı da yedekte çekilecekti. Kocadağ'ın tavrında ve sesinde sahip olduğu otomobillerin, emlakın ve paraların büyük tutarı sırıtırdı. İnsan onunla görüşürken bir insanla mı konuşuyor, yoksa otomobille, emlak ve arazi ile ve para kasası ile mi konuşuyor pek bilinmezdi. Adanın da asıl tuhaflığı adamın adayı değil ama adanın adamını seçmesiydi. Uzaktan yanaşmakta olan koca dağı görünce ada yavaş yavaş büyümeye koyuldu. Zaten onun saati saatine uymazdı ki durup dururken burası kararır, ötesi aydınlanır, kızarır, morarır, mavileşir, bulut olur yayılır, buğu olur, olup uçup giderdi. Oraya bütün gönül gözlere ve kulaklara toplanarak patırtı yapıp adayı ürkütmemek için usul usul ayak ucuna basılarak gidilirdi. Oysa koca dağ otomobilin parasını sayınca otomobile binmek ve yumuşak koltuğun üstüne yan gelmek hakkını kazanmışçasına adanın önüne gelip kendisini eğlendirmek için soytarılık yapmasını bekliyordu. Gönül değil, şaka değil, para veriyordu. Ada koca dağı görünce tepesine doladığı kocaman kara bulutu başına davul kadar kavuk edindi ve deniz ortasında asık suratlı bir gulyabani kesildi.
Motor adayı kıyılarken adanın ağzı kalabalık mağaraları köpür köpür köpürerek koca dağın suratına deniz tükürdü. Kayalar diş göstererek hırlıyorlardı. Kunduraların tabanlarıyla şap şap diye tapu senedi damgalarcasına adım atar eksper, adanın artık adam akıllı damarına basmıştı. Kaya sırtını silkince koca dağ düştü. Patavatsız taşlar kuş tüyü kesileceklerine kas katı dondular. Bazı kayaların tepesi attı. Her delikten havaya sular fışkırdı. Koca dağ sırılsıklam oldu. Sudan kaçınayım derken çalılara daldı. Adanın tüyleri diken diken oldu. Santal çalıları koca dağa çelme taktı. Koca dağ durmamacasına sırt üstü, yüzüstü geliyordu. Adanın bağrı hava dolu bir gayda kesilmişti. Her deliği dağı taşa kavuşturan diş kamaştırıcı bir cayırtı koparıyordu. Adanın siniri tutmuştu. Ada yapayalın sertliği ile, sipsivri sokuculuğu ile, kapkanca tırmalayıcılığı ile koca dağa kalktı, tekmeledi, tokatladı ve daladı. Koca Dağ'la beraber gelen bir adayı göklere çıkarırcasına metheden iki badı badı bacaklı katip, bu edepsiz ve terbiyesizliği ada değil fakat kendileri yapıyorlarmış gibi sıkılıp büzülüyor. Koca Dağ düştükçe yerden temamalar çıkarıyorlardı. Koca Dağ kanter içinde Davut'a, "Ülen senin methettiğin ada bu mu? Hani ya türkü söylerdi, eşek gibi anırıyor be, ada değil baş belası" diye gürler, gürledi. Deli Davut, "Ah efendim, bugüne dek hiç de böyle anırmamıştı" dedi. Koca da ne zoruma bu zırıltıyı dinleyeyim, gider de oteldeki fonografımı çalarım dedi. İki katip de yerden temaşa ederek isabet buyrulur efendim dediler. Bunun üzerine koca da motora binince Davut'u kayığı ile adada bırakarak çekilip gitti. Deli Davut şaştı kaldı. Rüzgar dindi, sular karardı, ada geceye kaydı. Ay çıktı. Adanın üzerindeki bir buluttan ince bir nur iniyordu. Serinlik ve fısıltıdan ibaret bir duvaktı. Adaya sükût serpiyordu. Titreyici yağmurun her damlası ay ışığında ince bir gümüş tel oluyordu. Ay ışığı buğda bir eben kuşağı sallandırdı. Sanki ada milyonlarca gümüş tellerle eben kuşağına asılı salınıyordu. Ada gelin kuşağının kavisiyle sanki Davut'un üzerine eğilmiş gülümsüyordu. Deli Davut uykusundaki tebessümünün halesiyle eben kuşağının çemberini tamamlıyordu.
Denize düşen çiğ tanesinin ayrılığını denizde kaybetmesi gibi Deli Davut da adadan ayrılığını kaybediyordu. Gündüz gülüşe gülüşe gelmişlerdi. Ay ışığında ise ayrı gülümseme onları birbirine sarıyordu. Dünya kendi yolunda, onlar da rüyalarına, rüyalarında döne döne gidiyorlardı.